En düşük emekli aylığı on binden on iki bin liraya mı çıkarılacak? AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bir çalışma var dedi ama rakam vermedi. Emekli ise zaten iki bin lira artış hiçbir şeye yetmez diyor. Emeklinin asıl beklediği çalışırken ödediği vergi ve primin karşılığı maaş alabilmek. Emekli maaşının en az otuz altı bin lira olması için yarın yüz bin imza meclise verilecek.
Emekli maaşı on iki bin lira çok para. Yani yese yese bitiremez. Avrupalılar zaten bizi kıskanıyor. Türkiye yüzyılında uçuşa geçtik. Ay'a da gideceğiz, az kaldı. Emekli senesi olduğu için bu sene, tamam mı? Emeklileri bu sene süründürecekler.
Emekli halini iktidara nasıl anlatacağını artık bilemiyor. altı aylık yüzde yirmi dört virgül yetmiş üçlük zam maaşı on bin liranın üzerinde olanlara bile yetmezken kök maaşı sekiz bin liranın altında olan iki milyona yakın emekli de sıfır zam alacak. Ama iddiaya göre en düşük emekli aylığı on bin liradan on iki bin liraya çıkarılacak.
Hanımefendi para mı iki bin lira? Dalga mı geçiyorsunuz? Şuradaki döner üç yüz lira. Hastaneye gittim geçen, üç yüz on lira kesinti yaptılar.
Ev kira zaten on bin lira. Yani o da eksi iki de yerin dibinde o bulduk oturuyoruz. Milletvekilleriyle maaşlarımızı değişelim. Bir onlar bu parayla yaşasınlar, bir de biz yaşayalım yani. Bir ayda biz yaşamış oluruz en azından.
on bini en azından asgari ücret seviyesi olan on yedi bin liraya çıkarmak lazım.
Ben yurt dışında emekliyim. O yüzden maaşım buraya nazaran iyidir, yani yüksektir.
Ne kadar efendim?
elli bin Türk lira.
Euro olarak ne kadar alıyorsunuz?
bin altı yüz civarında falan.
Almanya'da aldığınız emekli maaşıyla geçinebiliyor musunuz?
Rahat geçinebiliyorum, tasarruf da yapabiliyorum. Buraya geldiğim zaman o aldığım orada maaşı yetmiyor.
Almanya'da memur emeklisi bin altı yüz euro maaşla sosyal hayatını rahat yaşadığını, bir de birikim yaptığını anlatan Ömer Biçer, maaşının karşılığı elli altı bin lirayla Türkiye'de geçinemediğini anlattı. İktidarsa iddiaya göre hazine desteğiyle on bin liraya tamamlanan en düşük emekli aylığını on iki bin liraya çıkarmayı planlıyor. AK Parti sözcüsü de çalışmayı doğruladı ama rakam vermedi. Artış bu ay maaş ödemelerine yetişir mi sorusuna ise çalışma devam ediyor, henüz karar verilmiş değil demekle yetindi.
Kızım bak, şimdi ben ekonomistim gerçek. Kılıçdaroğlu'yla Devlet Bahçeli'yle aynı dönem mezunum akademide. Yahu bize öğretilenle şu uygulananların alakası yok.
Tayyip Bey'in bu değiştirdiği yasaların yeniden iptal edilip eskisine dönmesi gerekiyor. S S K yasası değişmemiş olsaydı bugün en düşük emekli yirmi yirmi beş milyon alacaktı.
En düşük emekli aylığı hazine desteğiyle on iki bin liraya tamamlanırsa kök maaşı sekiz bin liradan düşük olan, örneğin yedi bin beş yüz lira alan bir emeklinin maaşındaki artış yüzde altmışı bulacak. Ama kök maaşı sekiz bin liranın üzerinde, örneğin dokuz bin beş yüz lira alan bir emekli için altı aylık enflasyon farkı yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç maaşına eklendiğinde on bir bin sekiz yüz kırk üç lira olacak. O da yine on iki bin liraya tamamlanacak.
Aşağı yukarı sekiz bin gün işi var, inşaatlarda çalıştım. Bu
Operatör şeyi. İnan aldığım on iki bin lira maaşa böyle bir şey olur mu ya? üç bin altı yüz günden çalışan da o para daha da alıyor bu. Nasıl? Ben anlamıyorum yani.
Ben devlet memuru emeklisiyim. Mehmet Şimşek iki yüz doksan dört bin lira maaş alıyor. Benim maaşım on beş bin lira. Bu nasıl vicdandır? Bu nasıl ahlaktır?
Tüm emeklilerin sendikası ne en düşük emekli maaşına iki bin liralık artışı ne de altı aylık enflasyon farkını kabul ediyor. İnsanca yaşamak için otuz altı bin lira maaş istiyoruz diyor. yüz bin imza topladı, meclise götürecek. Kök maaşı düşük olan emekli gibi asgari ücretliler de hiç zam almayacak. Hak İş Başkanı C H P Genel Merkezi'nde Özgür Özel'le görüştü. Görüşme sonrası Türk İş ve DİSK'le bir araya geleceklerini, taleplerini ortak bir bildiriyle açıklayacaklarını söyledi.
Üç konfederasyonla bir haftadır çalışıyoruz. Birlikte bir açıklamayı yarın gerçekleştireceğiz.